Yıllar evvel çok keyifli bir arkadaş grubumuz vardı üniversitedeyken. O dönem Ra Bilgileri isimli bir 4 kitaplık seri vardı. Okudunuz mu bilmiyorum, tavsiye ederim. Onu bölüm bölüm okur ve kendi aramızda tartışırdık. Burada ne demek istemiş? Ve geriye dönüp baktığımda, Ra Bilgilerini karıştırdığımda o dönem için, o yaşım için ne kadar büyük bilgiler olduğunu fark ediyorum ve etkileniyorum açıkçası o kitaptan tekrar ve tekrar. Bir akşam konuşurken bir arkadaşımız böyle muhalefet yaptıydı. Böyle ya işte ben çok inanmıyorum, böyle hepimiz biriz, hepimiz hani bana yani çok mantıklı gelmiyor gibi bir şey söylemişti. Kitapta öyle bir bölüm okumuştuk demek ki. Arkadaşlarımdan birinin yaptığı yorumu hatırlıyorum. Bunca zaman geçmesine rağmen aklıma çok kazınmış. O dönem tabii hepimiz sigara içiyorduk ve ortada bir tane cam kül tablası var. O kül tablasını eline alıp şey sormuştu. Bu kül tablasına baktığın zaman denizi göremiyorsan zaten hiç konuşmayalım demişti ve çok etkilenmiştim. Cam bir objeye, bir bardağa, bir kül tablasına baktığınız zaman sonuçta o silikadan yani kumdan yapılıyor ve kum deniz kenarında denizle bir bütün. Bir cama baktığınız zaman denizi görebilmek işte hayatın içinde tam anlamıyla var olabilmek demek. Şimdi ben burada bir evin içindeyim. Tıpkı sizlerin olduğu gibi ve bu evi birisi yaptı. Birileri temelini kazdı, tuğlalarını ördü, duvarlarını boyadı, ahşaplarını yaptı, perdelerini dikti. Koltuklar aynı şekilde bir yerlerde yapıldı, halılar bir yerlerde örüldü. Düşünsenize, yüzlerce insanın, binlerce insanın emeğiyle bir araya gelmiş bir evde oturuyorum bugün. Dolayısıyla o insanların varlığını yok sayabilir miyim? Her yerde, her yerde hepimiz beraberiz. Bu o kadar farklı bir bakış açısı ki aslında boşluğun içinde boşluk diye anlatıyorlar bunu bazı kitaplarda. Yani sonuçta her şey boşluk ama o boşluğun içindeki boşluktayız. Her şey her şeyde. Bunu kavrayabilmek, bunu anlayabilmek o kadar farklı bir bakış açısı ve her şeye böyle bir adım geriden bakabilmeyi gerektiriyor ki. O zaman işte herkesle bir olduğumuzu ve o onu demiş, bu bunu demiş, işte ben ona çok üzülmüştüm, o öyle yapmıştı gibi günlük bizi sıkıştıran, yoran şeylerin bir adım dışına çıkabildiğiniz zaman gerçekten gerçek hayatın ne olduğunu ve bu hayatı nasıl yaşamamız gerektiğini biraz daha idrak edebiliyoruz sanki. Böyle bir duyguların içerisinde, böyle bir beyin fırtınasının içinde sizlere bu videoyu çekmek istedim. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya.